Bir önceki videoda koşul komutlarından kabataslak bahsettik. Şimdi biraz daha detaylandıracağız. Evet, daha önce ne demiştik? Cevap eşittir mesela 4 sayısı eşittir 3 müdür şeklinde bir soru sorduğumuzda Python ne yapacaktır? İlkini atama olarak algılayacaktır. İlk eşittir. Sonra şunun cevabına bakacaktır ve buna atama yapacaktır. Ve print cevap dediğimiz zaman bakalım nasıl bir sonuç üretecek arkadaşlar. Bakıyoruz. Bakın cevap false oldu. Bakın buradaki ifadede gördüğünüz gibi şu çok önemli. İlkini atama yaptı. Sonraki kısmı ise tamamen bir işlem olarak algıladı. 5 3'e eşit midir sorusu bu. Böylece ne oldu? Cevabı üretti ve bunu yaptı. Şimdi burada eşittir, büyük eşittir gibi ifadeleri bir önceki videoda izledik. Şunu yapacağız arkadaşlar. In adında bir komut var. In. İngilizce'de içinde gibi bir anlamı var zaten. Bunu biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bir yazının içerisinde bir metin, bir kelime var mı yok mu buna bakabiliyorsunuz. Mesela bir tane metin var elimizde. Metin eşittir. Mesela ne olsun? İşte dünyada sevgiden başka neye ihtiyaç vardır gibi bir cümle yazıyoruz. Dünyada sevgiden başka neye ihtiyaç vardır diye bir soru soruyoruz. Şimdi bunun içerisinde bir kelime aratacağım ve bunun içinde var mı yok mu buna tespit edeceğim. Şöyle yaparım. Mesela diyorum ki A eşittir sevgi in metin. Metin içerisinde bu şu anlama geliyor. Sevgi kelimesi buradaki metin içerisinde, yani şuradaki metin içerisinde var mı yok mu? Bunun cevabı true veya false'tur. Hatta bunun ismine A yerine var mı gibi bir şey de yapabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi print diyorum. A'yı print et diyorum. Ekrana yazdım. Bakalım ne sonuç verecek? Cevap true dedi. Yani sevgi kelimesi var. Peki harf duyarlılığı var mı? Bir de ona bakalım. S'yi büyük yazalım. True false'u inceleyelim. Bakın false dedi. Büyük harf küçük harf duyarlılığı varmış demek ki in komutunda. Böylece bakın bunun harf duyarlılığı olduğunu fark etmiş olduk. Bakın şöyle, bu komut özellikle başka bir yazılım dilinde yapmaya kalkıştığınızda bir sürü kod yazmanız lazım. Fakat Python'da sadece in yazdığınızda var mı yok mu cevabını veriyor. Ve şunu da diyebilirsiniz. If dersiniz A, eğer bunun cevabı true veya false olacaktır ya. Eğer bu varsa işte diyeceksiniz ki print sevgi kelimesi ilgili cümlede geçiyor gibi bir kod da yazabilirsiniz. Böyle bir durumda ne yapacaktır Python?
Bakın sevgi kelimesi ilgili cümlede geçiyor. Buna şunu da yazabilirsiniz. Dersiniz ki A yerine şunu yazarsınız. Sevgi in cümle ya da cümle değil metinmiş. Metin içerisinde sevgi kelimesi geçiyorsa, yani bunun da cevabı true veya false'tu zaten burada olduğu gibi göreceksiniz. If'ten sonra true veya false'lu bir soru soruyorduk hatırlıyorsanız. Sevgi kelimesi bunun içine geçiyorsa bu işlemi yap. Bunu yine tab tuşuyla ileri almış olduk. Bunu çalıştırdığımızda bakın sevgi kelimesi bunun içerisinde geçiyor. Hatta önüne birer tane tek tırnak koyalım ki farklı olduğu anlaşılsın. Şöyle yapacaktır. Yanlış yere bastım. Sevgi kelimesi geçiyor mu? Evet, geçiyor. Diyor ki sevgi kelimesi ilgili cümlede geçiyor. Şunu da yapabilirsiniz. Bunu uzun da yazabilirsiniz. Mesela şu metni alıp şunun yerine yazdığınızda şöyle bir sonuç çıkıyor. If sevgi in, dünyada sevgiden başka bir şeye ihtiyaç var mı? İhtiyaç vardır. Vardır yazmışım. Ya var mıdır yazmam gerekiyordu. Var mıdır? Niye böyle bir şey yaptım anlamadım ama evet. Bilinçaltında kelimeler kendiliğinden yazılıyor galiba. Anlamadım ama evet, neyse, bu konuyu geçelim. Böyle bir cümlede de gördüğünüz gibi işlemi yapıyor. Bakın in kodu çok önemli. Bu kodu başka yerlerde de kullanacağız. Yani bir cümlenin içerisinde kelime harf aratırken değil sadece. Mesela bir listenin içerisinde bir eleman arıyorsanız, işte böyle bir eleman varsa, mesela ilerleyen aşamalarda e-mailleri aratacağız. Diyeceğiz ki at işareti bunun içerisinde var mı gibi ifadeler kullanacağız. Mesela diyeceğiz ki bir tane e-mail adresi yazacağız. İçinde at işareti var mı? Varsa bu bir maildir, değilse değildir. Mesela işte şöyle yapalım. Mail adresi diye bir şey yazalım. Mail adresi eşittir input. Lütfen mail adresinizi giriniz. Böyle bir şey yazacağız. Sonra da geleceğiz. If diyeceğiz. Çift tırnak içerisinde at işareti in mail adresi. O zaman print şöyle diyeceğiz. Girilen ifade mail adresidir diyeceğiz. Ardından da else diyeceğiz. Değilse, yani bunu sağlamıyorsa o zaman da print girilen ifade mail adresi değildir diyeceğiz. Şimdi böyle bir ifade yazdığımız zaman Python bize olumlu veya olumsuz bir cevap verecektir. Şimdi yazalım, çalıştıralım. İşte diyelim ki şöyle bir şey yazdık. Enter'a bastığımda girilen ifade mail adresi değildir. Neden? Çünkü at işaretini bulamadı. Tekrar çalıştıralım. İşte ahmet@yahoo.com giriyorum mesela. Girilen ifade mail adresi. Tabi burada olmadık bir karakter de kullanabilirsiniz. Onlarla ilgili ayrı kodları yazacağız ama biz sadece at işareti var mı yok mu ona bak. Bunun cevabı ya true'dur ya false'tur. Böylece gerekli işlemi gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar.
Bunu bir adım daha ileri alalım arkadaşlar. Şimdi if'in yanında not ifadeleri de kullanabiliriz. Yani olumsuz bir şey. If diyorum, not ile başladığında bu ifadeyi olumsuza çeviriyor. If işte bu değilse nedir diye gibi. Şöyle bir şey yapalım. Mesela yine şu yukarıları silelim arkadaşlar. Onları yine size komut olarak vereceğim. Şunu adres olarak kısaltalım da. Adres olarak kısaltalım. Bunda da adres olarak. Adres eşittir diyorum. Lütfen mail adresinizi giriniz gibi bir veya hatta lütfen e-mail adresinizi giriniz diyorum. Ve şöyle bir işlem yapıyorum. If diyorum at işareti yoksa bunun içerisinde at işareti yoksa şöyle bir işlem yapsın. İşte girilen ifade işte mail adresi değildir yazsın. Şimdi biz önce olumsuz üzerinden gidelim. Şimdi not ifadesi şu anlama gelir. Adres içerisinde girilen adres içerisinde at işareti var mı sorusuydu bu. Bu da tersine çevirdi. Yani yok mu gibi bir sonuç. Eğer bu at işareti yoksa ne yapalım? Print şöyle diyelim, girilen ifade mail adresi değildir yazsın. Tamam. Bir tane daha şeye bakalım. Şimdi mail adreslerinin içerisinde işte ahmet@yahoo.com olması gerekiyor. Yani içerisinde nokta ifadesi de geçmesi gerekiyor. Tamam. Eğer girilen ifadenin içerisinde at işareti yoksa zaten bunun mail adresi olmadığını söyleyecek ve gerisinde eğer else yazsanız, else if gibi şeyler yazarsanız bunların hiçbirini okumayacaktır. Diyelim ki at işareti var. Bu sefer şuna bak. If diyor, elif not çift tırnak nokta in adres, yani girilen adresin içerisinde nokta var mı yok mu ona bak. Bunu tersine çevir. Yani nokta yoksa ne yap? O zaman yine girilen ifade mail adresi değildir yazsın. Yani önce bakacak, at işareti yoksa direkt atlayacak. Fakat at işareti varsa bunu pas geçeceği için ikinci soruyu soracak. Bu sefer at işareti var, içinde nokta da var mı yok mu? Nokta yoksa bu sefer pas geçecek bunu da. Yani daha doğrusu nokta yoksa bu ifadeyi yazacak ve gerisini de okumayacak eğer başka else vesaire varsa. Bunun dışında kalan bütün ifadeler, bakın if ile ilgili bir kod yazıyoruz. Bunun dışında kalan bütün durumlarda print işte girilen ifade mail adresidir yazsın mesela. Girilen ifade mail adresidir yazsın. Peki yapalım. Çalıştıralım. İşte ali@yahoo yazalım. Bakalım Enter'a bastığında girilen ifade mail adresi değildir dedi. Neden? Çünkü içinde at olduğu halde bunu okumadı. Çünkü at işareti olduğu için buna geçmedi. At işareti yoksa bunu yapacaktı. Bu sefer nokta var mı yok mu ona baktı. Peki bir daha yapalım.
ali@yahoo.com yazdığımda girilen ifade maildir. Yani et işareti yok mu? Varmış. O zaman bunu yapmadım. Eğer et işareti olmasaydı direkt şunu yazardı ve gerisindeki hiçbir işlemi yapmazdı. Bu sefer bunu atladı. Nokta var mı yok mu ona baktı. Eğer nokta olmasaydı bunu yapacaktı, gerisini okumayacaktı. Ama o da olmadığı için en sonunda ne kaldıysa en son buna kaldı. Yani bunların dışında kalan bütün komutlar için, bütün durumlar için bu komutu uygula demiş olduk arkadaşlar. Şimdi bir örnek daha yapalım. Buraları siliyorum. Yine eklerde göreceksiniz yazdığımız komutları. Direkt oradan da kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi de mesela bir şifre işlemi yapalım. Doğru alt çizgi şifre eşittir diyorum. Mesela bir tane şifremiz var. Bunu tutturabilecek mi? A, B, A, B, C, 1, ne diyelim? Şöyle yapalım. A, B, C, 1, 4, 5, 6 diyelim. Yani rastgele bir şey yazdık diyelim. Şimdi şunu soracağız. Biz herhangi bir şifre gireceğiz ve diyeceğiz ki eğer bu şifre, yani input ile bir şifre girmesini isteyeceğiz. Şifre doğruysa ekrana şifre doğrudur yazsın, değilse şifre yanlıştır, giriş yapamazsınız gibi bir ifade yazsın. Şimdi girilen şifreyi şöyle yapalım. Şifre eşittir input diyelim. Lütfen şifrenizi girin gibi bir ifade yazalım. Mesela ne diyelim? Lütfen şifrenizi giriniz yazalım. Lütfen şifrenizi giriniz yazalım. Şimdi gelen şifreyi de inceleyelim. If diyorum şifre eşittir doğru şifre ise iki nokta üst üste bakın. İki tane eşittir koydum. Direkt eşittir koysaydım, sadece tek eşittir koysaydım bu bir atama olurdu. Bakın hata veriyor. Bu bir atama yapıyorsun. Yani şifre eşittir doğru şifre. Yani burada doğru şifre neyse buna eşitle gibi. Ama if'in içinde bunu kullanamazsın. Burada bir soru ifadesi olması lazım. O yüzden buradaki input'la girdiğim şifre şuradaki şifreye eşit mi sorusu. Evet, arkasına da yine bir şey koydu, hata koydu. Çünkü gerisini getirmedim. Enter'a bastım. Şimdi böyle bir durumda şifre doğruysa ne yazsın? Şöyle diyelim. Print giriş başarılı yazsın. Buraya else if yazmama gerek yok. Zaten onun dışında kalan her şey için else tek başına kullanılsa yeterlidir. Print diyelim. Giriş başarısızdır gibi bir şey yazalım. İşte ne diyelim? Giriş başarısızdır Başarısız yazalım, olsun bitsin. Şimdi çalıştıralım bakalım. Mesela herhangi bir şifre yazalım. Enter'a bastım. Giriş başarısız dedi. Mesela tekrar çalıştıralım. Şuradaki şifreyi görüyorum. A, B, C 1, 4, 5, 6. Enter'a bastığımda giriş başarılı yazdım. Gördüğünüz gibi iki şeyi eşitledik. Yani eşit mi değil mi onu sorduk ve bunu halletmiş olduk. Peki şimdi if'li komutlarda, yani koşulların içerisinde kullanabileceğimiz diğer birçok ifade var. Bunlar da işte and, or gibi ifadeler de var arkadaşlar. Birden fazla soru sorduğumuz zaman. Şimdi az önceki yazdığımız koda bir tekrar dönelim. Mesela mail adresi yazarken tek tek baktık. Şuysa şunu yap, buysa bunu yap. Fakat her iki koşulda da mesela diyoruz ki eğer bu işaret yoksa girilen ifade e-mail adresi değildir. Ve de diyoruz ki mesela şu bunu bitirdin, sonra da şuna bak. İşte yine eğer aynı şeyi sağlıyorsa yine bu da bir mail adresi değil. Bunları birleştirerek de yapabiliriz. Yani şunu birazdan sileceğiz. Şöyle bir işlem yapacağız. Diyeceğiz ki hem şuna bak hem de şuna bak. Bunlardan ikisi de sağlamıyorsa işte diyeceğiz ki yani burada and koşulu kullanacağız vesaire vesaire. Şöyle diyeceğiz. Mesela diyeceğiz ki burada olumsuz üzerinden değil olumlu üzerinden gidelim. If diyeceğim. At işareti varsa, at in adres ise böyle bir komut yazmıştık ya. Ben buraya iki şey soracağım. Mesela bu varsa ve arkasında and yazacağım. Yani iki tane soruyu aynı anda sorabiliyorum. And diyorum. Nokta in adres. O zaman şunu yap. Yani hem at işareti varsa, bakın bu bir tane koşul. İkincisi şöyle bir koşul var. Görüyorsunuz. Bunu sağlıyorsa ve bunu sağlıyorsa, ikisi de true'ysa, çünkü bunun cevabı true veya false. Bunun da cevabı true veya false. Bu true'ysa aynı zamanda bu da true'ysa and işareti onu o anlama geliyor. Ve anlamına geliyor. Ve dediğiniz zaman her ikisini de sağlamak zorunda anlamına geliyor. O zaman print girilen ifade mail adresidir gibi bir ifade yazıyorum. Else, şurada geriye alıyorum else'i. Else ile if aynı hizada olmak zorunda. Else diyorum. Girilen ifade mail adresi değildir desin. Mesela şunu direkt kopyalayalım, yapıştıralım. Her seferinde yazmak zorunda değiliz. Şu kadarlık kısmı siliyorum. Şimdi gelelim. Bakın çalıştırdığım anda işte şöyle bir şey yazdım. @yahoo.com yazdığımda girilen ifade mail adresi dedi. Peki diyelim ki bir tanesi eksik yazdık. Diyelim ki şöyle bir şey yazdık.
Ali at yahoo nokta yazmayalım. Direkt com yazıyorum. Nokta koymadım. Peki o zaman şuna bakacak. Et işareti var mı? Var. Bunun cevabı true. Fakat bunun cevabı false olduğu için and ifadesi ikisinin de true olmasına bakar. İkisi de true değilse, bir tanesi bile true olsa, bir tanesi false'sa o zaman bunun cevabı false olur. Doğal olarak bunu uygulamaz. Şuna bakar. O zaman bunu yapar. Tamam, çalıştıralım. Enter'a bastığım anda girilen ifade mail adresi değildir. Halbuki et işareti vardı. Yani ilk kod true oldu ama ikincisi false olduğu için bunu yapmadı. Şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. And istediğiniz kadar and koyabilirsiniz. Mesela bir kod daha koyalım. Diyelim ki com ifadesi de var mı in adres? Bunu da yapabilirsiniz. İçerisinde com olmasına da dikkat et diyeceğim. Böyle istediğiniz kadar and, and, and yapabilirsiniz. Fakat koşulumuz şu. Tamamının cevabı true olmak zorunda. Bakın bunun da cevabı true olacak. Bunun da cevabı true olacak. Bunun da cevabı true olursa bunu yapar. Değilse bu kodu atlar. Artık gerisine else if koyarsınız vesaire. Onlara göre gerekli işlemleri yapacaktır. Peki mail adresi değildir dedik veya işte bunun gibi ifadeler kullandık. Tamam. Şunu da yapabiliriz. Mesela başka bir örnek yapalım. Bu sefer or kullanalım. Şöyle örneğimiz şu olsun mesela. İki şey soracağız. İşte personel ne kadar satış yaptı tutarını soracağız. Bir de personel satış adetlerini de soracağız. Ve ikisinde de <clears throat> koşullar koyacağız. Burada da or komutunu kullanacağız. And ile or arasındaki fark belki Excel'de de hatırlarsınız veya bir yazılım dili biliyorsanız oradan da hatırlarsınız. And kullandığımda, yani ve kullandığımda bütün koşulları sağlamak zorunda. Fakat or kullanırsam, Türkçesiyle ya da ifadesini kullanırsam bir tanesini bile sağlasa yeterli. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. İşte satış gelirleri, Türkçe karakter kullanmıyorum, eşittir input diyorum. Şöyle bir ifade kullanalım. Lütfen personelin ürün satış tutarını giriniz diyorum. Lütfen personelin ürün satış tutarını giriniz diye bir komut kullanacağım. Tamam. Tabi bunu da tam sayıya çevirin. Float veya integer'a çevirin. Integer mesela küsuratı yoksa integer'a çevirsin, olsun bitsin. Bunu gireceğiz. Çünkü ben burada işlem yapacağım için integer'a çevirmem, tam sayıya çevirmem önemli. Peki ikinci aşamada bir soru daha soracağım. Satış adeti diye, ona da integer olsun. Input diyorum ve çift tırnak içerisinde işte lütfen personelin kaç adet ürün sattığını giriniz diyorum. Personelin kaç adet ürün sattığını giriniz. Böyle bir ifade. Gördüğünüz gibi ikisini de önce input, sonra da integer'a çevirdim. Peki sayıya çevirdim. Artık işlem yapabilirim. Bunlar sayı olduğu için işlem yapabilmem için metin olmaktan çıkartmam lazım. Şimdi sorumuz şu. Eğer bu kişi 10.000 liranın üzerinde bir satış yaptıysa tamam, iyi bir performans göstermiş. Fakat 10.000'in altında fakat satış adeti 25'i geçtiyse bu da iyi bir şey. Yani ikisinden birisini sağlasa, yani burada girilen ifade satış geliri 10.000'i geçiyorsa veya bu rakam 25 geçiyorsa ikisinden birisi bile sağlasa benim için olumlu bir sonuç. Şimdi bunun için şunu yapacağım. İki şey soracağım. If diyorum satış gelirleri büyük eşittir 10.000 ise yanına da or yazıyorum. And yerine or yazıyorum ve satış adeti büyük eşittir 25 ise iki nokta üst üste. O zaman ne yap? O zaman de ki print fonksiyonuyla işte personel yüksek, bu personel yüksek performanslıdır. Print çift tırnak içinde bu personel yüksek performanslıdır diyorum. Altına da bir else koyacağım. Şuraya geliyorum. Else'i if ile aynı hizaya koyuyorum. Print yüksek değil de buraya da düşük performanslıdır yazsın. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Bakın iki şey soracak. Burada iki soruda mesela bu true veya false'tur. Bu da true veya false'tur. Bunlardan bir tanesi bile true verse tamam bunu yazacak. İkisi de aynı anda false verirse, yani olumsuz cevap olursa o zaman buraya düşecek. Yapalım. Personelin satış tutarını girelim. Mesela 55.000 girelim. Tamam. Bir tane ürün satmış olsun. Yani buna true, buna false verelim. Sonuç personel yüksek performansı. Bakın bir ürünü 55 bine satmış. Yani bu true, bu false olduğu halde. Ya da ikisinin de true olduğunu girelim mesela. İkisi de aynı anda mesela şöyle bir rakam ve 85 tane satmış olsun. Yine yüksek performans diyecek. Fakat 1 liralık satış yapmış ve bir tane ürün sattıysa düşük performanslıdır cevabını vermiş oldu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi koşullarla ilgili in fonksiyonunu kullandık. Eşittir, işte or, and gibi ifadeler kullandık. Burada istediğimiz kadar yan yana or, or, or diye yazıp yeni koşullar ekleyebiliriz. Ve her zaman yine if'ten sonra iki nokta üst üste vesaire if kalıbını gördüğünüz gibi detaylı kullanabiliyoruz. Cevap true veya false olur her zaman, buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.